Hepinize merhaba. İzmirli Denizin hayatına devam ediyoruz. Hadi videoya geçelim.
She got that red hair, red jeans. She so bad like Carlene. Love me, baby, give me taco, fuck me in the car, please. This ain't no
Evet, suikast bölümüne devam ediyoruz. İzmir Deniz'le beraber suikaste devam ediyoruz kardeşliklerim. Büyük bir ordu varmış. Bu orduyu devirmemizi istiyorlar sniper'la. Şu beyazları biz öldürecekmişiz. Maviler bizden.
15 kişiye saldırdım, vurdum.
Bam. Kanka o iş bende. Helal ki. Dur dur. Şu beyazlar bizden değil. İndir. Adam uyurken indirdim anasını. Böyle kesin nişancı yok. Beyler temiz. Sıkıntı yok. Geldiler hocam, yine geldiler. Hocam 5 10 10 kişiler. 15 kişiye saldırdım. Hocam burada vuramıyorum. Aman dikkat. Beyler ölmeyin. Arkanızda ben varım. Kesin nişancınız var. Lan nasıl lan? Hepsi öldü. Tamam bir daha yes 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 yes. Dişti bile dişti bile. Ulan ya. Bizim adamlar niye ara öldü ya? Hepsini öldürdük diye gördüm ben orada. Bam. <laughs> Mission failed. <laughs> Video error verdi geç. Buradan sardık, yeniden başlıyoruz. Bam. Aman diyeyim yanlış adamı. Lan. Adamlar kaça kaça geliyor hocam. Seyir atış. Hay beni çeşme. Sonunda 5000 dolar aldık. <laughs> Video bitti kardeşim. Neyse, diğer bir görev yok mu suikastçı hocam? 5000 dolar aldık. Videoyu almayı unutmuşum. <laughs> Neyse. O halde Mbappe gibi
Mbappe gibi Mbappe.
diğer göreve gideriz, biz de gideriz. Bılı bende, bılı bende. Ne eski şarkıydı bu? Eski değildi de yani korona dönemlerindeki bu da bende. La. Selamünaleyküm canlarım. Sizleri çok severim. Diyarbakırlı'ya döndük.
Selamünaleyküm canlarım. Suikastçılık bizim işimiz. Çatır çutur öldürürüz. Bakalım şu kardeş nasıl bir görev verecek bize. Aman kardeş sakin ol şampiyon. Ver görevi ver. Bu işte elimin tersi kardeş. Söyle ne yapacağım? Adam mı öldüreceğim? İpe mi alacağız? Araba nerede lan? Ula araba kayboldu la. O en sevdiğim motor. İn aşağı. Bas gaza bas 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 bas. Deniz. O. Denizi yerleriz mi? Omen to.
Aman tanrım.
Kim dedi lan onu? Evet, bu arada geliyoruz, az kaldı. Burada ne var? Ne bir sıkıntı var?
Ne var lan burada? Ne var?
Kardeş burada. Daha he. Gemi. Oo, yavaş yavaş çok iyi. Selamun aleyküm canım. Söyle. Ne yapacağım?
Hey, Rico. Nice boat. You ready? See, Tommy. Now you be a good shot today. My boat, she no good.
Abi buna bineceksin ha. Tamam. Güzel. Mükemmel. Mükemmel bir gemi. Ne yapacağım abi? 15 kişiye <laughs> saldırdım. Niye aklıma sürekli bu şarkı gelmeye başladı? Bu adamla ne yapalım ya? Selamun aleyküm canlar. Kanka söyle ne yapayım? Saldırı mı yapayım? Ne yapayım hacı? Selamun aleyküm canlarım.
Kendine gel. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Geberin lan. Adamları kurşuna dizdim be. Oha. Sakin usta, sakin sakin. Dur taktik. O zaman da M4 var. O sırada bendeki Uzi. Geber lan. La bak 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 bak. Şunun durduğu yere bak kardeş bak. Kapıda. Sıkamıyorum. Heh öldü. Diğerleri nerede hacı? Söyle hemen söyle indireyim söyle. Neredeler? Aha çanta varmış. He çanta alacağız. Yukarıdan sıkanlar var. Hala sıkıyor.
Nerede o lan? Al. Al sana mermi al. Al. Al sana bombe. Nerede o? Buraya gireceğim mi? Ha, baktım. Oo, her taraf çanta dolu hacı. Oğlum ekran titriyor hocam. Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Aa, gemimizi patlattı. Lan, 3 4 yıldız mı? 3 4 4. Ha, şurada bir şey gördüm. Duygusuz gördüm bak. Bam. Lan polisler içimizden geçecek şimdi. Araba yok mu? Koskoca villa. Araba yok. Allah belanı vermiyor. Ha. Oha. Lan polisin arabasını çalıyorum. Hocam nereye gidiyoruz hocam? Hemen söyle hocam. Hocam söyle hocam. Hocam şurada o. Oha. Hocam SWAT abi yapma abi. Aman abi. Gelmeyin. Polislerden kurtulmanın en kolay yolu spreye gitmektir hacı. Spreye gireceğiz. Hadi. Yavaş hocam yavaş. Oo bah. Yavaş titrettin beni, titrettin.
Titrettin beni, titrettin.
Dur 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 dur.
Durmak yok.
Saplamaya devam.
Durmak yok.
Saplamaya devam kardeş.
Yavaş abi. Tam altındaki araba hızlı da sizdeki de tank anasını satayım. Bir döneceğim karşıma polis. Hayret. Hayrettin gibi olmadı. Bir döneceğim polis. Yine yok. <laughs> Çok iyi. Geldim usta, geldim geldim geldim. Geldim anasını babasını satayım. 4 yıldızdan kaçtım geldim. Ver paramı ver. Paramı ver lan, paramı ver. Adamları indirdim, paramı ver artık ya. 4000 dolar. Zengin olduk, zengin.
Zengin olduk, zengin.
Lan ne yaşıyorsunuz o lan? Polis abi ben bir şey yapmadım. Elinde silah olabilir ama ben bir şey yapmadım. Bir daha bakalım. Abi adam akıllı görev ver. Görevine. Oo. Ne güzel kızdır ha. Yolda gelsin. Kim? Ne oluyor la? Ne oluyor la, ne oluyor? Bunları mı öldüreceğim? Hacı ne oluyor? Görev anlamadım ha. Ha, pardon abi. Polis abi. O bize. Bütün bunları temizleyeceğim mi şimdi? Ne yapacağım? Görev ne? Hocam ha, arabaya binince mi anlaşılacak? Lan takıldı. Binek o zaman bir arabaya. Ha, bindim. Arkadaşlar görevi anlamadım.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir şeyler alabilirdik ama boşver. Bir dahaki bölümde alacağım şeylere bakarız. Hadi videoyu bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.